Arkadaşlar, bugün videomuzda Skyblock çekeceğiz. Bir önceki Minecraft videosunda demiştim. Hadi koy, koyalım şöyle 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 şöyle. Dur, şuraya şuraya bir makine yapacağım. Ana gitti. Buraya bir makine koyacağım. Bilirsiniz işte. Sandıkta ekmek beş tane. Bunlar at, kitaplar boştur. Büyü mü bu ki yok. Okuma kitabı. At. At. Niye sen gitmiyorsun? Hadi git. Kış kış. Kış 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 kış. Sandık. Bana ne sandıkta? Bakalım. Ayıp oluyor ama niye çıkıyorsun? Cık bebe. Oo, iyi iyi. Bebe. Şöyle ko- robot kolu gibi. Sanki robot kolunu uzatmış. Vay. Adayı böyle büyüttüm. Aa, nasıl olur? Böyle olur. Yandım anam, söndüm anam. Vay vay vay. Ben bunu nasıl kırayım şimdi? Buldum nasıl kıracağımı. Ama ilk önce buraya robotun. Ya ne robotu oğlum ya? Kafayı kırdım. Aa, aşağı düştü. Sen gel. Küçük küçük. Ya niye gelmiyorsunuz küçük küçük küçük? Eyvah, bittik. Na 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 na. Eşyalar gitti. Ulan tavuk herifi. Oha, nasıl oldu arkadaşlar bu? Hadi gel bili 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 gel.
Sonunda odun. Bir tane daha. En iyisi bunu koyayım. Vay. Vay. Ulan koyun. Al git. Sen de git, ben bu adada tek başıma olmak istiyorum. Yemeği kendim bulurum. Aa. Gerçekten yemek yolunu gerçekten buldum. Gerçekten gerçekten. Artık ağaç ekme sistemini yapabilirim. Şöyle birleştirelim ki güzel olsun. <gasps> Burası boş kaldı. Hayır. Ben ne yapıyorum? <laughs> Şunu şuraya koyalım. Ve hazır. İşte ağaç çekme sistemi. Böyle biraz daha blok kasalım. Oyunun yorumlarınızı yorumlara yazmayı unutmayın bu arada. Ben bir oyunu yükleyemem çünkü bir sürü oyun var bu telefonda. Yoksa ilk defa mı telefonda video çeken YouTuber görüyorsunuz? <gasps> Ayıp oluyor size. Küserim öyle bir şeyse.
Vay. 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 Bal kabağı. Buraya bal kabağı koyacağım. Oley oley bal kabağı zıplayalım. Oley trambolin gibi. Şaka şaka, ne trambolin oğlum. Ne trambolin gibi olsun. Şimdi. Vay. Vay vay. Vay. Ne vay. Bunu niye buraya koydum? Aa, bu da aşağı gitti. Bunu da buraya koyalım. Okey. Okey. Uy. Okey. Uy. Dur şuraya şunu koyacağım. Şuraya şunu. Şuraya şunu. Şuraya şunu. Rengarenk oldu. Hmm. Uy. Ne uy. Kaybettiğimiz balkabağı geri bize geldi. Ne oldu az önce? Hayır, bu kadar emeğim vardı. Bu kadar emeğim çöpe gittiği için bu. Ben deliymiş. Neden? Neden altını zıplayışları? Yürümek istiyorum ben orada. Siz bana karışmayın ya. Değil mi arkadaşlar? Karışmasınlar. Ya niye karışıyorsunuz oğlum? Hı. Bu sefer yanlışlıkla oldu. Hadi kasalım, ne oyalanıyor. Zaten videonun bitmesine iki dakika var. Cristiano Ronaldo. Ya niye geliyorsun? Burada doğal yollarla yemek yapacağız. Biz hayvanları kesmiyoruz ki, aşağı atıyoruz. Değil mi arkadaşlar? Bu arada hani böyle yapıyorsunuz ya, böyle gidiyor koymaya çalışırken böyle yapacaksınız. Vay. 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 Oğlum bu ne?
Silah. Ellerle silah. Ellerle. Bakın böyle yapmış. Uy, durun. Kamerayı aç, açayım. Şöyle. Şöyle yapmış. Ama şöyle olmuş. Çünkü arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi işte böyle. Hadi kıyamadım size. Şöyle şu blokları da koyayım. Şimdi de el veriyor. Bir sonraki videoda görüşürüz.